Arkadaşlar, bu dersimizde Tanzimat 2. dönem şiirinden bahsedeceğiz. Tanzimat Edebiyatı 2. dönemi 1877'de Meclis-i Mebusan'ın kapatılmasıyla başlar ve 1895'e kadar devam eder. Ayrıca bu dönem 2. Abdülhamit'in istibdat dönemine denk gelir. İstibdat döneminin de etkisiyle bu dönem şairleri toplumsal sorunlardan ve siyasetten uzak durup sadece edebiyatla ilgilenmişlerdir. Sanat, sanat içindir anlayışıyla eserler vermişler. Bu doğrultuda bireysel konulara dönülmüştür. Tanzimat birinci dönemdeki dilde sadeleşme hedefi terk edilmiş, eski edebiyatın diline dönülmüştür. Yani Tanzimat birinci döneme göre dil ağırdır. Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalarla yüklü ağır bir dil kullanılmıştır. Tanzimat birinci dönemdeki gibi hece denenmekle birlikte aruz ölçüsü yine egemenliğini sürdürmüş, şiirlerde aruz ölçüsü kullanmıştır. Bu dönemde divan edebiyatı nazım biçimleri terk edilmeye başlanmış. Tanzimat ikinci dönem şairi Abdülhamit Tarhan divan edebiyatı nazım biçimlerini kullanmamış ve divan edebiyatı geleneğine son vermiştir. Bu dönemde şiirin konusu genişletilmiş, güzel olan her şey şiirin konusu olabilir anlayışı benimsenmiştir. Bu dönemde şiirde bireysel konular ve metafizik temalar öne çıkmıştır. Ölüm, yokluk, karamsarlık, aşk, tabiat, felsefi düşünceler tema olarak seçilmiştir. Bu dönem şairlerinden Muallim Naci ve Recaizade Mahmut Ekrem arasında kafiye tartışması yaşanmış. Muallim Naci kafiye göz için, Recaizade Mahmut Ekrem ise kafiye kulak içindir anlayışını savunmuştur. Bu tartışma 1928'e kadar kullandığımız Arap alfabesinden kaynaklanır. Arap alfabesinde bazı harflerden birden fazla vardır. Örneğin 3 tane S vardır. Birincisi peltek S, ikincisi sin, üçüncüsü ise sattır. Muallim Naci bunlar mısra sonuna denk geldiğinde göz için aynı olmadığından bunları kafiye kabul etmez. Recaizade ise bunların kulağa aynı geldiğini söyler ve bunları kafiye olarak kabul eder. Bu kafiye tartışması daha sonra eski yeni tartışmasına dönmüş. Eski edebiyatı savunanlar Muallim Naci, yeni edebiyatı savunanlar ise Recaizade Mahmut Ekrem etrafında toplanmış ve bu tartışma daha sonra Servet-i Fünun edebiyatının oluşmasına zemin hazırlamıştır.
Şiirde Recaizade Mahmut Ekrem ve Abdülhamit Tarhan romantizm akımından etkilenmiştir. Abdülhak Hamit Tarhan, Muallim Naci ve Recaizade Mahmut Ekrem Tanzimat ikinci dönem şairleridir.